Ve Paptırcem. Selamlar. Şimdi pasta yapmaya gidiyoruz. Bugün ekip arkadaşlarımla beraber pasta yapacağız. Yılbaşı pastası. Yürüyoruz. Beklemede kalın. <laughs>
Ve sizlerin evde de hazırlayabileceği bir buttercream tarifimiz var. Sweet olarak buttercream. Onu da bu
Şunun gibi alıp
Şimdi hafif bir kat daha geçirelim.
Ben de öyle yapıyordum ama. İş başındayım ya bugün.
Sonra bunu ıslatıp tekrar altına geçebiliriz.
Teşekkürler.
Olabilir. Alttan üste de koyup götürebilirim. Önemli olan ya şöyle bir gün önceden sıkıntı olmaz ama o
Benim ekranım gelmek istemedi. Damla gelmek istemediği için
Pasta ne seçti? Bir pasta hani o partide böyle yeni yılda neydi? Ulaşmıştır, bilginiz olsun.
Gayet güzel oldu. Her tarafı kaplı. Şurası hariç.
17 kilo krem olması dışında hiçbir sıkıntı yok.
Yapışı ve benim şöyle.
Biraz kibar oldum. Biraz.
Sanki bunu oynadıkça Ay çok pardon.
De geldi.
Ve Paptırcem konseri için Zorlu'ya geldik. Burası bayağı kalabalıkmış ya. Paptırcem bu yıl Spotify'da benim birinci çıkan sanatçım. O yüzden onun yılın son konserinde gelip izlemek istedim. Emre de bana katılıyor.
Emre sana katılıyor.
<laughs> Emre bana bileti aldı.
Emre sana ayarladı.
Pardon. Katılmıyor sadece. Bileti de aldı ayrıca. Ay buz gibi.
Yenildim her gün oysa hiç savaşmadım. Geçti yıllar, ben hep aynı güne uyandım.
Ah nasıl bu yaşımda yaşlandım. Bir umut vardı içimde, kaybettim yirmilerimde. Her şey ne güzel diyeceğime. Kayboldum yirmilerimde. Annem eşlik etti radyoda çalan şarkıya. Sanki sevdiklerim hayattalarken hala. Ne kolay teslim olmak rüyalara. Keşke dönmesek geri, bagajda güneş, cırcır böcekleri. Yol boyunca bize eşlik etmiş hayallerim. Soğuk yemekleri, masada altı tabak bekler bizi. Keşke dönmesek geri, ensemde rüzgar, atsak yelkenleri. Kimi yol ağzında atladı bıçaktan, kimi dosttan dedi sohbet sırası. Giderken kul elinden yüzümüze tükürdü nefesi. Kıyılanlar erkek sesi. Kalk dur, kendini kadirsin. Kadınsın, kızımsın, annemsin. Ne çok sütün vardı oysa, dünyayı kim mi emzirsin? Kız Leyla, hayata güven. Kalk çabuk topla kırkını Bir daha vurmasınlar kız çocuklarını.
Bir de bu herif tam 32 yaşında.
Kendimi önüme gelir, sorsam koca adam aklı başında. Ama kafayı yemeye birebir. Kadınımız olmayın bir de pişman. Birisi o
Aşkına kaç kere kalktı ama akıllanmadı. Utanır yanındaki şu arkadaşları. Adım çıktı diye bilmedi bacakları. Nasıl bakar aynaya bilmem sabahları. Kalk sen koskoca adam.
Aşk olsun yakışmamış sana bu elden. Artık bilirsin haddini inşallah. Yok inanmam, iki gözüm bunu bana yapma. Oturdum bir koltuğa, aynı kavgayı döndürdüm. Onunla bu yatakta beni kaç kere öldürdün. Geceler geçti üstünden yine, düşündüm hata bendedir diye.
Sena! Sertab Erener! Çok teşekkürler, iyi geceler, iyi dinlemeler. Hoşçakalın arkadaşlar. Bol şans.
Bu yılı Paptırcem konseriyle kapattık.
<laughs>
2026'nın son konseri. 2025'in. 2026 zannettim ya.
2025'in
2026'nın son konserini Paptırcem'le kapattık. Bu yıl Spotify'da en çok dinlenen sanatçımdı. Birinci sanatçım. Ne düşünüyorsun aşkım? Konserle ilgili yorumlarını alayım.
çok iyiydi gerçekten. Ben bayağı bu konserde bu kadar eğlenmiyordum. Çok mükemmeldi gerçekten.
Sayemde.
Aynen. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek? Görüşürüz. Hoşça kalın.